Sultanım, şehzadem sanki bu alemi biliyormuş gibi bakıyor. Alim gibi. Ay maşallah. Simasındaki olgunluk mucize. Allah nazarlardan korusun. Her gün bu mübarek bayram günü gibi olsun.
İnşallah Gül Ağa. Gel böyle arada oku üfle. İçim açılıyor. Sen de biraz dinlen, hiç uyumadın.
Hiç yorgun değilim sultanım. Vallahi sizi iyi görünce sabahlara kadar ayakta dursam razıyım. Bu arada size bir lohusa şerbeti yaptırdım. Aman aman, aman aman, kana kana için. Afiyet bal şeker olsun, süt olsun.
Validem, affedin beni. Bayram günü sizin elinizi öpüp hayır duanızı alamadım.
Bundan daha hayırlı gün mü olur Hürrem? Sen bize yine hayırlı bir şehzade daha doğurdun.
Teşekkür ederim validem. Allah size uzun ömür versin. Başımızdan eksik etmesin. Hayırlı bayramlar sultanım. Hayırlı bayramlar.
Valide sultanım, sizler için Edirne'nin en iyi badem ezmelerini buldurttum. Hadi kızım. Hürrem sultanımız da yer, malum lokum sevmiyor. Dokunuyormuş da.
Mustafa?
Babam izin vermiyor onunla gitmeme.
Aslan parçam gel. Otur gel.
Üzülme. Baban bizim için seni götürmüyor. Sen gidersen bizi kim koruyacak?
Payitahta ne zaman gideceğiz?
Daha buradayız. Hadi git kardeşin Beyazıt'ı gör. Mehmet seni soruyor. Onunla alakadar ol biraz. Hı? Hadi.
Müsaadenizle.
Sultanım gitmeseniz, keşke hep burada kalsanız. Siz olmadan bu saray sessiz, bahçedeki bülbüller bile dilsiz kalıyor. Güller boynunu büküyor.
Güla, şair mi oldun sen? Bak yalnızlık sana neler söyletiyor.
Sultanım, yalnızlık Allah'a mahsus. Haşa. Ama biz kullarınızın da bazen yüreği kanar. İzninizle akşam hazırlıklarına bakmam lazım.
Validem, izniniz olursa Gül Ağa da bizimle gelsin. Değerli hizmetlerine Topkapı'da ihtiyacımız olacaktır.
Doğru söylüyorsun. Münasiptir. Ben de hizmetlerinden memnun kaldım.
Bakın Hürrem Sultan geldi.
Sultanım hoş geldin. Ay maşallah şehzadem.
Dokunma. Uzak dur.
Üşüşmeyin öyle, üşüşmeyin. Bu nasıl adap? Sümbül Ağa hiçbir şey öğretmemiş size. Kızım, evladım, bütün altınları sen toplamışsın ama. Ver bakayım.
Oldu mu şimdi bu? Olmadı.
Gülağam.
Nigar kalfam, bu ne güzellik böyle. Yaramış, yaramış. Hünkâr kalfası olmak yaramış. Baksana gözlerden ateş fışkırıyor.
Hayırdır, sen ne yapıyorsun burada? Misafir mi geldin yine?
Yo, temelliden buradayım. Sağ olsun Hürrem Sultanımız öyle münasip gördü.
Gül Ağa, eşyalarını getirdik.
Ha, şimdi geçin içeriye. Geçin, geçin, geçin. Kırıp dökmediniz inşallah. Geç evladım.